Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni sesimizi göreceğiz. Haydi birlikte yapalım. Size bir sürprizim var çocuklar. Şimdi izleyeceklerinize çok dikkat edin. Ardından size güzel sorularım var.
Çizgi filmimizdeki hayvanları daha önce gördünüz mü çocuklar? Haydi bir bakalım. Evet, üç küçük, şirin isimleri ne acaba? Aferin çocuklar, yine doğru cevap. Bu sevimli hayvanlarımızın isimleri Sincap, Sincap. Şimdi sizden bir isteğim var çocuklar. Hadi hep birlikte arkamıza yaslanalım ve benim tahtaya çizdiklerimi benimle birlikte 3 defa tekrar edelim. Haydi birlikte yapalım. Haydi çocuklar, siz de benimle birlikte seslerimizi tekrar edelim. Başlıyoruz. K, K, I, I, R, R, Ö, Ö, S, S, Ü, Ü. Evet çocuklar, şimdi ekrana gelecek resimlerimizdeki seslerimizi gösterelim. Haydi birlikte yapalım. Evet, resmimizi görüyorsunuz. Kalem, kalem, k, k. Evet. Işık, ışık, ışık, I, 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 I. Evet, üçüncü resmimiz radyo, radyo, R, R, büyük R, küçük R. Evet. Ördek, ördek, Ö, Ö, büyük Ö, küçük Ö. Saat, saat, S, S, büyük S, küçük S. Evet, çok güzel meyveler. Üzüm, üzüm, üzüm. Büyük Ü, küçük Ü. Haydi çocuklar, siz de benimle birlikte sesimizi tekrar edin. S, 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 S. Şimdi de büyük S sesi. S, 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 S. Ekrana gelecek resimlerden hangisinin isminde sesimiz varsa o resmi sesimizle eşleştiriyoruz. İsminde sesimizin olmadığı resimleri çarpı işaretiyle işaretliyoruz. Haydi yapalım. Sesimiz S sesi. Resimlerimiz geliyor.
Eminim ki tüm resimlerimizin ismini biliyorsunuz. Bakalım. Koltuk, ışık, radyo, ördek, sincap, ütü. Şimdi içinde S sesi olanları eşleştiriyoruz. Koltuk, S sesi yok. Işık, S sesi yok. Radyo, S sesi yok. Ördek, S sesi yok. Sincap, gördüğünüz gibi başında büyük S sesi var. Ütü, S sesi yok. Olan resmimizi yuvarlak içine alıyoruz ve eşleştiriyoruz. Olmayan resimlerimizi ise çarpı işaretiyle çarpılıyoruz. Koltuk, ışık, radyo, ördek, ütü. Benzer örnekleri siz de öğretmeninizle birlikte yapabilirsiniz çocuklar. Kolay gelsin. Sesten heceye, heceden kelimeye. Şimdi birleştirme zamanı. Haydi yapalım. S, E, S, E, S, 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 ses, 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 büyük S, ses, küçük S. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar. Bizi takip etmek istiyorsanız ben Erkan Kırkan, Seyyar Okul internet sitemizden ya da Seyyar Okul YouTube kanalımızdan bizleri takip edebilirsiniz. www.seyyarokul.blogspot.com internet adresimizden tüm derslerimizi izleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum çocuklar. Kolay gelsin.
Şimdi hep birlikte şarkı söylemeye. Şarkı zamanı. Haydi birlikte söyleyelim.